Arkadaşlar bir şey rica edebilir miyim? Bunlar, bunlar gariban mı?
Merhaba, ben Duygu Yerdelen, e, Trakya Üniversitesi bu Güzel Sanatlar Fakültesi'nde yüksek lisans yapıyorum şu anda. Lisansımı da daha önceden burada yapmıştım. E, uzun dönemdir ben buradayım aslında, bir e, altı sene olacak. E, Karaağaç'ta yaşadım hep. E, lisans döneminde, yüksek lisans döneminde de öyle. Burası hep böyle organik sebzeleriyle, kabaklarıyla vesaire özellikle kış aylarında e, bilinen bir yer. E, organik sebzeleri dediğim gibi çok iyi, çok var. Hani Trakya'nın bocuk kültürü e, bu sonbahar döneminde mesela işte Avrupa'da Halloween vesaire. E, burada da bocuk var. Biz de hem bu organik meyveleri tanıtma amacıyla hem de e, işte Bocuk Bayramı'nın ruhunu e, birazcık daha topluma indirgeyip toplumun görmesini sağlayarak e, iç içe bir şekilde burada aktarmak istedik. E, resimlerimiz bu yönde.
Hocam siz ikili çalışıyorsunuz, tandem galiba. Merhabalar, Bülent Bacıoğlu, Edirne Tanıtım Turizm Derneği. Ee, bugün burada e, Karaağaç'ta, e, Edirne'nin Meriç Nehri kıyısına yakın e, mahallesi, e, bereketli topraklarıyla, sebzeleriyle bilinen e, bir mahallemizde bir etkinlik içerisindeyiz. Bu etkinlikte Plastik Sanatlar Derneği ve e, Edirne Tanıtım Turizm Derneği, e, Karaağaç'ın e, yerel en değerli ürünlerinden biri olan, sebzelerinden biri olan kabak e, figürünü ön plana çıkararak ve gelecek aylarda e, geleneksel olarak kutlanacak ya da işte halkın e, özellikle kışın en soğuk gecesi olarak kutladığı Bocuk Gecesi'ne bir atıfta bulunmak adına bir e, minik bir etkinlik yapıyoruz. Bu etkinlikte e, yaklaşık on on beş tane e, sanatçımız var, genç sanatçımız var, resim e, okuyan, resim öğrencisi olan, e, resim yapan e, öğretmen arkadaşlarımız var. E, onlarla beraber e, on on beş tane e, bal kabağı ve özellikle kestane kabağını e, boyayarak, özellikle bocuk figürlerini işleyerek hem Karaağaç'ın sebzelerini tanıtmaya çalışıyoruz. Onların gastronomik e, ve tarımsal önemini ortaya vurgulamaya çalışıyoruz. Hem de e, bocuk kültürünü e, Türklerin özellikle Balkanlardan beri e, kutladığı, binlerce yıldır e, kutlayarak bugünlere getirdiği E, gecesini, Bocuk gecesine bir atıfta bulunarak e, iki kültürü, hem tarım kültürünü hem de geleneklerimizi yaşatmaya çalışacağız. E, bu kabaklar boyandıktan sonra e, herkes Bocuk'la ilgili figürlerini, Edirne ile ilgili figürlerini e, e, fırça, resim fırçalarıyla beraber yansıttılar kabakların üstüne. Yaratıcılıklarını ortaya koydular. Daha sonrasında da e, minik bir e, sembolik bir e, jüriyle beraber değerlendirmeye geçeceğiz. O değerlendirme sonunda da e, e, dereceye giren arkadaşlarımıza yine sembolik olarak ama ilginç hediyeler vermeye çalışacağız. E, bu şekilde anlatabilirim. Hocam bir saniye biz...
Ben Enes Şanlı ben. Ee, burada Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde yüksek lisans yapmaktayım ilk sene. Ee, Bocuk aslında en soğuk günde geçen bir e, etkinlik. Bir düzenlenen Edirne'nin bir e, kültür açısından önemli bir etkinlik. Ben de burada kendi portre tiplemelerimle e, kendi tarzımı yansıttım. Aslında korku korkunç olmasını istedim. Bir de soğuk renkler kullandım. En soğuk gün olduğu için. Böyle.
Kerem Hoca, şey Enes, arkadaşa bir fırça atmasına fırsat versene arkadaki kabaklara.
Çok merak etti.
Yine bunun altlık lazım, altın
Ne yapmak istersin oraya?
Dönerek kardanmış. Fakültesinden Profesör Kerem İşçenoğlu. Ee, bir süredir aslında yerel kültürle sanat arasında bağlar kurmaya çalışıyoruz. Özellikle de Edirne'nin turizm potansiyeli olan e, e, bir anlamda e, kültürel değerlerini e, daha nasıl iyi tanıtırız, daha nasıl iyi geliştiririz diye uğraşıyoruz. Bunun için aslında Edirne'nin çok önemli bir e, kültürel mirası var ki bu Bocuk denen kültür. Bu aslında hem Orta Asya kökenli hem de Balkanları da çok fazla etkilen bir kültür. <clears throat> Ama bunun tabii ki turizm potansiyeliyle beraber biraz yozlaşma tehlikesi var. Yani bir şekilde yozlaşma tehlikesi var. Biz bunu daha iyi nasıl yansıtırız, nasıl halkı sokarız, nasıl öğrencilere bunu anlatırız, nasıl gençlere bunu anlatırız diye bir e, bir yarışma düzenledik. Bu sembolik bir yarışma bir anlamda. Ama gelecekte bunun belki yüz kabaklık büyük bir halk buluşması, ressam buluşması e, yapmayı düşünüyoruz. Belki gelecekte de belki bundan beş yıl sonra her evin önünde bir boyanmış kabak bulmamız e, muhtemel. Bu da aslında Avrupa'daki gibi festivallerin sadece e, üç beş tane sanatçıyla geçiştirildiği değil, bütün halkın topyekün e, katıldığı bir etkinlik olmasını düşünüyoruz. Biz uzun süredir e, Edirne, Edirne Turizm ve Tanıtım Derneği ile e, bu konuda aslında çalışıyoruz ve daha da çalışacağımızı düşünüyorum.
Evlerin önünde kabaklar.
Evet, o, hocam bunun geleceği o. Eğer ilerletirsek.